Merhabalar değerli dostlar. Benim ülkemdeki bazı garip kafalarla kendini batılı gören, modern gören, medeni gören bazı böyle kusura bakmayın ama cahil kafalarla uğraşıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki ne oldu? Alperen Şengün milli futbolcumuz. Çok da başarılı bir futbolcu. NBA'de oynuyor. Sevgilisi Hanna ile birlikte İstanbul'da bir özel içerik çekmişler. Yani birisi adına mı çekmiş, kendi mi çekmiş falan, kendi hesabından yayınlamış. Neyse, önemli değil. Aslında içerik İstanbul'u tanıtmak adına. Fakat orada bir bölümde Boğaz'da ne yapıyor? İçki içiyor. Yani anladınız. Söyleyemiyoruz çünkü korkuyorum artık ben burada bir şey söylemeye. Ve baya baya diyor ki işte bizim milli içeceğimizdir diyor. Sert biriysen sek içersin. Birbirimizi uzun süre görmediğimiz zaman buraya gelir, oturup rakı içer ve muhabbet ederiz. Şerefe diyor. Şimdi tabii burada birbirini uzun süre görmeyen, her gün gören benim bir sürü alkol alan arkadaşım var, akrabam var. Yani istedikleri zaman alkolü alıyorlar. Yani bunu alıyorlar. Onun dediği o beyaz sıvı içeceği alıyorlar. Yani zevkine göre de içiyorlar. Onda bir sorun yok. Yani o da uzun süre görmediği arkadaşlarıyla, akrabalarıyla, her kimle, ailesiyle gitsin. Paşa paşa içsin, bize ne? Fakat burada milli içecek olarak tanımlaması tabii ki tepki oluşturdu. Biliyorsunuz yıllar önce Gezi olaylarında işte bu oyuncu tayfası falan, sanatçı tayfası bunun için işte rakı bizim milli içeceğimiz demişti. Biz de buna tepki göstermiştik. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bizim milli içeceğimiz ayrandır demişti. Böyle bir tartışma yaşanmıştı. Şimdi sen bunu bile bile kalkıp bu cümleyi kendin mi kullandın, sana bunu kullandılar mı? Kaldı ki Alperen Şengün maçtan önce dua ediyor diye onunla böyle dalga geçenler olmuştu. Biz de o zaman Alperen'i yani korumuştuk. Yine de koruruz. Burada Alperen Şengün'ün bunu kendi kafasından söylediğini mi düşünüyorsunuz? Yani ben Alperen Şengün'ün bunu niye söylediğini çok merak ediyorum. Bu içerik için bir para almış mı? Bu neticede bir içerik, para karşılığı mı yapmış? Onu da bilmiyorum. Fakat burada insanların tepki verdiği şey alkolün böyle reklamının yapılması ve Türkiye'nin bu kadar tarihi eseri varken, Türkiye'nin, ülkemizin bu kadar Osmanlı lezzeti, onlardan da söz ediyor, söz etmiyor değil. Ama niye sen bunu milli içecek diye böyle bir videoda NBA'sın, NBA'de oynuyorsun, milli takım oyuncususun, tanınıyorsun, kitlen çok. Fakat <clears throat> daha yeni sayılır dua ettin diye, öyle yanlış hatırlamıyorsam öyleydi.
Dua etti diye işte insanlar linç ederken öbür zihniyettekiler bizler sahip çıktık falan neyse. Şimdi burada da bunun yaptığı abes. Anlatabiliyor muyum? Fakat daha garip olanı ne biliyor musunuz? Batı'da ve Amerika'da alkolün özendirilmesi, işte tavsiye edilmesi onlarda da yasak. Bizde de yasak. Yani bunlar çünkü her kötülüğün anası. Yani bir trafik kazası olduğu zaman alkollü, ah işte alkol yine can aldı. Bu bugün beni de manşete taşımışlar. Ona geleceğim. Beni manşete taşıyan işte solcu haber, o su bu su, sözcüsü, halkı şusu busu her zaman kalkıp linç etmeye çalışan. Siz de bunu yazıyorsunuz. Alkol yine can aldı. Anlatabiliyor muyum? Yani bakıyorsunuz alkolden dolayı kaza yapan kendine bir şey olmuyor, başkasına oluyor, sakat kalıyor. Alkolden dolayı bu kadar yuvalar yıkılıyor, kadınlar şiddet görüyor, çocuklar şiddet görüyor. Bakıyorsun altyapısına, bunlar böyleyken kalkıp da bir kesimin, yani Alperen'in bu videosunda oh yarasın koçum, afiyet olsun, vay aslan sütü. Sen buna aslan sütü dersen genç nesil ne yapar? Küçücükken abi ben de aslanım. Özellikle erkekler, hoş kızlar da şimdi çok içiyor. O yılbaşı akşamları falan ya da böyle hafta sonları bazen çıkardım caddelere. Yani o kızların o halini o kadar üzülüyordum ki yani bak ben hatta bir kızın eteklerini örttüğünü bilirim. O kadar alkollü ki bir restoranda kızın tabağa kustuğunu görmüşümdür. Bir kutlamaydı, düğündü, gitmiştik. Yani şimdi bunlar hoş şeyler mi? Yani bu sen içersin içmezsin ayrı bir konu. Ama ben her zaman şuna karşıyım. Yani lütfen bunu özendirmeyin, sosyal medyada paylaşmayın. Alkol benim de bir videom 8-9 gün önce, bugün ayın 21'i. 8-9 gün önce en son haberde çektiğimiz videoyu da bugün yayına almışlar. Bu gazeteler yani bu zihniyetler beni manşet yapıyor. Alperen, tamam mı, Şengün'e Sevda Türküsev bunu dedi diyor. Abi videonun yayınlandığı tarih belli, YouTube kanalı orada. Ha, Alperen Şengün'ü bu davranışını abes buldum. Doğru da bulmuyorum. Ayrıca rakı bizim milli içeceğimiz değil. Onu da söyleyeyim. Ama bu video 8 gün önce çekilmiş. Beni manşete taşımışlar. Çünkü bütün bakıyorum Ali Mahir Başarır CHP'li, o da manşeti paylaşıyor. Sadece hani bu diye. Abi ben tekrar ediyorum. Aynen. Niye paylaşıyorsunuz? İçiyorsunuz bari, niye paylaşıyorsunuz? Niye özendiriyorsunuz? Şu artık şu telefon çoluk çocuğun elinde kardeşim ya. Şu telefon artık çoluk çocuğun elinde. O çocuk işte Yılmaz Özdil maşallah aslan sütü yazmış. Cüneyt Özdemir'in sözlerini hatırlatacağım. Yani insanlara böyle rakıyı gözünün içine soku, alkolü gözünün içine.
Soktuğun zaman, anlatabiliyor muyum? Soktuğun zaman ne oluyor? Modern olmuyorsun, sen gerizekalı oluyorsun falan gibi söylemleri var. Yani bunu ben değil, bana muhalif, benim düşünceme muhalif bir gazeteci de söylüyor. Fakat öyle bir şey oldu ki ülke karpuz gibi ikiye bölündü diye de bir manşet atmışlar. Hiç kimse bir şeye bölünmüyor. Sadece siz modernlik, medeniyetlik adına bunu nasıl bu kadar savunuyorsunuz? Ve onlar bugün burada bunu savunurken değerli dostlar, Büyükçekmece'de D100 karayolunda alkollü olduğu tespit edilen sürücünün ölümüne neden olduğu 6 aylık bebek Akşemsettin Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından güzelce yeni mezarlığına toprağa verildi. Bugün anlatabiliyor muyum? Şuna da aynen yazayım. Bugün delice aynen maalesef yazayım. Şimdi bugün bunlar delice kalkıp alkışlarken, anlatabiliyor muyum? Alperen Şengün'ün umurlarında da olduğunu zannetmiyorum. Sadece o işte milli içeceğimiz dediği alkolü bu kadar böyle güzelleme. Hayır efendim, değil. Biz uzaktan birbirimizi görmediğimiz, kendi adına konuş. Kendi adına konuş. Sanki herkes uzakta olan biri geldiği zaman aa bunu içer, düğünde içer. Yok, öyle bir şey yok. Genele niye bunu yayıyorsun? Bence bu video, yani soruyorum daha doğrusu, özellikle mi çekildi? Yani insanın aklına şu geliyor. İşte bundan bir süre önce dua etti diye tepki almasının üstüne böyle bir videonun oluşturulması bir PR mı? Bir PR mı? Ve ufacık bir bebek, onu bırak. Bununla alakalı bir sürü tecavüz, tac, değil mi? Bir sürü kaza varken, yuvalar yıkılırken ve bu alkol bütün kötülüklerin anasıdır diye her dilde, her inanışta söylenirken sadece siyaseten muhalefet olmak için ve bazıları da maalesef böyle olduğunu inandığı için sabahtan beri alkışlıyorlar. Onlar alkışlarken bu bize haber olan, belki de bir sürü insan şu anda defin edildi. Neden? İşte bu meret. Yani kalkıp böyle sağlığa zararlı bir şeyi deli gibi savunuyorlar. Sonra benim videomu almışlar. Evet, ben o videoda diyorum, alkol aldığın zaman mı adam oluyorsun, kadın oluyorsun? Gel zekalarımızı geliştirelim, yani yarıştıralım.
Yani ben kendi akrabalarım da dahil gerçekten bunların böyle paylaşılmasına, gözünün içine sosyal medyada, yani sen alıyor koyuyor buraya bardağı, yanına sigarayı, şunu bunu, bunu yapmayın kardeşim ya. Bak vallahi vebal, vallahi günah. Sizin yüzünüzden o anda hiç içmeyen biri başlasa, siz çok sosyal içicisiniz, bilinçlisiniz. O kendini kaybetse, bak onun yaptıklarının vebalinden siz de pay alıyorsunuz. Yani veya orada bir tane çocuk özense, evde babasının alsa içse, gidip Allah korusun dışarıda birine zarar verse. Ya hiç bunları düşünmüyor musunuz? Yani topluma bunun diyorsun ki aa bana bir şey olmuyor, ben çok bilinçliyim. İyi tamam, sen bilinçlisin ama sana niye arabada emniyet kemerini tak diyor? Sen istediğin kadar yavaş git. Diyor ki bilinçsizler olacaktır. Tak emniyet kemerini. İşte bu sosyal medyada veya medyada bu tip zararlı şeyleri paylaşmamak emniyet kemerini bağlamaktır. Toplumsal ve sosyal sorumluluktur. Ama kime anlatıyoruz ya? Deli gibi savunuyorlar. Belki de şu anda bir kaza oldu. Böyle bir sürücü bunu aldığı içtiği için alkollünün yüzünden belki şu anda da birileri zarar görüyor. Ha bırak, kendi de zarar görüyor. Kendi de zarar görüyor. Onun da hayatı kayıyor. Bu konuyu daha önce konuştuk. Daha yeni hatta sürücü adayı olan bir bayan yakalanıyor ve promili yüksek çıkıyor. Üzülüyor, ağlıyor. Ya abi niye ağlıyorsunuz? Madem şunu içiyorsunuz aracın başına geçmeyin. Bak ben her zaman, ben biliyorsunuz alkol, sigara, asitli içecekler, işte bu raf ömrü olan, efendim obeziteye yol açan fast food'a hepsine karşıyım. Hani ben ama ben o videoda bir de şunu diyorum değerli dostlar. Diyorum ki ya diyorum hani ben yine kutlamaları falan geçtim. Bir düğündü. Biz de gidiyoruz düğüne masada. Oluyor. Hani ben şunları kaldırın falan demiyorum ki. Herkesin yaşam tarzı farklı. Ben kullanmıyorum, ayrı bir konu. Fakat tam ben videoda diyorum ki hadi bir düğündür, kutlamadır, onu geçtim. Yani özellikle paylaşımların çok sakıncalı olduğunu söylüyorum. Allah! Ya bugün çok ağır küfür ve tehditler bile aldım. Ya arkadaş gidin herkes ne yapıyorsanız yapın. Zaten ülkede bir özgürlük var. Sanki ben diyorum ki yasaklansın, o olsun, bu olsun, şu olsun. Bak 6 aylık bebe gitmiş. Siz bugün bunları alkışlarken bir aile o alkışladığınız, gaz verdiğiniz içecek yüzünden 6 aylık bebeğini kaybetti. Kimler nelerini kaybetti. Kimlere nelere mal oldu. Ve ben gerçekten şu mereti alıp trafiğe çıkanları hala anlamıyorum. 3 kuruş taksi parasından ya taksiyle gidin ya. Metro ile gidin, taksiyle dönün ya. Ona verdiğiniz parayı acımıyorsunuz da taksiye mi acıyorsunuz? Ay diyorum ya, onların da hayatı koyuyor. İşte Alperen Şengün'ün bu videosu, bu içeriği acaba niye çekildi? Bak burada o cümleyi niye söyledi? Bak bütün ülke, tamam mı, bu milli içeceğimiz, rakı milli içeceğimiz sözünün bu ülkede daha önce, tamam mı, tepki aldığını, bu ülkenin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bizim milli içeceğimiz ayrandır dediğini herkes biliyor, onlar da biliyor. Bile bile böyle bir reklam, böyle bir içerik ya da reklam değilse böyle bir içerik çekip neden milli futbolcumuz yayınlama ihtiyacı duyar? Bir de ben şunu söyleyeyim. Bu ülkede var ya, ünlü olacağım. Bak sanatçı demiyorum. Ünlü olacağım. Her türlü kepazelikle ünlü olanlar var. Her türlü şeyi yapıp ünlü olanlar var. İşte böyle milli futbolcu olacağım. Ama işte aralarından böyle çıkıyor. Mesela Ebrar Karakurt da biliyorsunuz tercihlerinden dolayı böyle bir otorite, böyle dokunulmazlık, tamam mı? Her şeyi bilen, ülkeyi sanki onlar kurtarmış gibi tip oluyorsun ya. Bir laf söyleseler o herkes sana sahip çıkıyor. Doğru yanlış hiç fark etmez. Şimdi ben burada Alperen Şengün'e böyle bir içerik çektiği için aslında biz teşekkür etmemiz gerekirken maalesef bir hayal kırıklığına uğradık. Neden? Neden böyle bir cümleyi kullanıyorsun? Doğru mu? Neden böyle bir cümleyi kullanıyorsun? Çok merak ettim. Yani şunu herkes biliyor ve sen milli takım oyuncusu olduğun için seni de herkes tanıyor, NBA'de oynuyor ve tekrar başarısını kutluyorum. Fakat durup dururken bayram değil, seyran değil, ben İstanbul'u tanıtacağım, böyle bir içerik çektim. Firmayla mı çekti, ajansla gerçekten teşekkür edilecek bir videoyu bir cümleyle sadece bir kesime el sallamak olarak nitelendiriyorum. Başka da bir şey demiyorum. Ve bu ülkede bu kadar can yanmışken hala bunu alkışlayabilen, sırf siyaseten hala bunu bir kesime böyle gerçekten ibretle bakıyorum. Ya bırakın sağduyunuzu siz bırakmışsınız. Ben size siyasetinizi bırakın demiyorum. Siyasi görüşünüz tamam, yine Tayyip Erdoğan'a karşı olun, sağcılara karşı olun, ona karşı olun. Ama abi burada toplum sağlığı söz konusu. Ve toplum sağlığı söz konusuysa sağduyulu olun. Siz sağduyunuzu her şeyin altına, ayaklar altına alıyorsunuz. Ve görünen o ki Alperen Şengün yani böyle Saf aptal bir çocuk değil, gayet zeki. Ben hani çok da diyorum ya başarılı. Fakat niye böyle bir şeye ihtiyaç duydu? Şu dua olayını da size söyleyeceğim. Şengün dua etti. Niye gerek duyar? Bunu çok merak ediyorum. Anlatabiliyor muyum? Niye merak ettim yani? Anlatabiliyor muyum? Merak ediyorum. Bakın, Alperen Şengün neden böyle dua etti diye. Bu 9 hafta önce, evet bizde 9 hafta önce ne oluyor? 2,5 ay evvel falan. Ben de aynı şekilde şey yaptım. Şimdi Alperen Şengün neden böyle dua etti? Bu davranış, bakın şu ki gerçekten çocuğun başarısı takdire şayan. Bak çok ciddiyim. Çünkü çocukluk fotoğrafları var. Böyle yırtık ayakkabıyla gezdiği günler olduğu söyleniyor. Yani ben ya şuna üzülüyorum. Gerek var mıydı? Gerek var mıydı? Ama bakıyorsunuz o söz bizim milli içeceğimiz, malum sıvı bizim milli içeceğimizden dolayı bu ülkede tartışmalar olmuş ve Cumhurbaşkanı buna katılmış ve sen bunları bilmemen mümkün değil. Bile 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 bu kelimeyi kullanamaz. Ayrıca milli içeceğimiz falan değildir. Herkesin, anlatabiliyor muyum? Kendi adına konuşsun, ülkemiz adına konuşmasın. Gerçekten beni çok şaşırttı. Yine başarısına, şeyine hiçbir şey söylemiyorum. Yine onları takdir ediyorum, alkışlıyorum. Ama ne gerek vardı? Şimdi deli gibi savunuyorlar. Bak yine muhabir. Alkol paylaşan eziktir. Niye Osmanlı? <laughs> Çok iyi, çok iyi. <laughs> Çok iyi, çok iyi maşallah. Yani Alperen işte benim o videomu da bana göre alkol paylaşan eziktir yani. Neyini kendini niye böyle şey yapıyor? Yani Cüneyt Özdemir'in dediği gibi yani. Bak ona da girelim bak. Cüneyt Özdemir Yani bak ne diyor? YouTube kanalı. Hatta çok uzun zaman önce diyor. Cüneyt alkolle fotoğraf laiklik değil kafasızlık göstergesi. Ah. Sanki ben diyorum. Sanki ben diyorum. Al. Aynı şekilde aynı Cüneyt Özdemir söyleyeyim. Diyor ki ben rakı içiyorum diyerek sürekli rakı bardağı göstermek, tamam mı? Bunun gösterdiğin zaman, içtiğin zaman vay ben aslında şeyci değilim, oycu değilim. Ya şu kodlara bak ya. Yani geldiğimiz yere bak. Adama bakın, bakıyorum böyle akı gösteriyor. Korkmuyor. Bu AK Parti'den Allah'tan da korkmuyor. Kodluyorlar ya. Oğlum sağlığından kork zaten. Şekilci bunlar diyor. Yani Atatürkçülüğü bunlar, Türkiye'ciliği, modernleşmesini bir rakı bardağına indirmiş adamlar. Bunlar ortalıkta dolaşıyor. Bunlara inanıyorlar. Yani evet, aynen. Yani anlayacağınız, o kısmını tam bulamadım. Bak 2023'te Cüneyt Özdemir de bu alkol yasağını yurt dışından örnek vererek savundu. Ben de bunu yıllarca verdim. Yani yurt dışında o kadar hassaslar ki, ama bizim ülkemizde değerli dostlar işte bir kesim var. Yani bak AKP'li Sevda Türküsev alkol paylaşan eziktir. <laughs> Bana göre eziktir. Cüneyt Özdemir'e göre geri zekalıdır. Yani anlatabiliyor muyum? Bulacağım şunu. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Değerli dostlar. Cüneyt Özdemir rakı paylaşırsan hemen söyleyelim. Heh. Evet.
Netice itibariyle değerli dostlar, gerçekten çok garipler. Bak tekrar ediyorum, siyasetinizi yapın, onu yapın, bunu yapın, şunu yapın. Ama sağduyunuzu kaybetmeden yapın ya. Bu hepimizi ilgilendiriyor. Bak bugün 6 aylık bir bebe, dün o, yarın o, bu. Bu meretten dolayı bu kadar insan zarar görmüşken, ama tekrar ediyorum, Alperen'in buna ne gereği vardı? Bak Cüneyt Özdemir ne diyor? Bu Cem Yılmaz gibi tipler içki içmeyi çağdaşlık, medeni olmak zanneden zavallı tipler diyor. Bir saniye. Hemen.
Kaldırıyor. Ben aslında şeyci değilim, Atatürkçü değilim mi demek oluyor? Ya ben sizdenim mi demek oluyor? Ya şu kodlara bak ya. Yani geldiğimizden kork zaten. <laughs> Sana kimse ne yapacak? Yani Atatürkçülüğü, Türkiye'nin modernleşmesini bir rakı bardağına indirmiş adamlar.
Bardağını
Ve bunlar ortalıkta dolaşıyorlar böyle. Kanaat önderi olarak dolaşıyor. Adam çok Atatürkçü. Ne yapıyor? Rakı içiyor.
içiyor.
O kadar mı? Yo, aynı zamanda Kemalist. Ne yapıyor? Beyaz leblebi yiyor. Atatürk görse masasına yaklaştırmaz yani. <laughs> Al bunları, al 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 paşam al. Götür bunları ya. Bunlarla mı masada tüm ülkeyi kuracağız, büyüteceğiz, şey yapacağız ya. Bunları al abi.
Yani anlayacağınız konu bu değerli dostlar. Konu siyaset olmamalı bu tip konularda. Sağduyulu ve toplumun faydası olması lazım. Evet değerli dostlar, sizden ricam lütfen bol bol yorum yapın ve bildirimlerinizi açın. Bu arada videonun altında bir teşekkür butonu var. İsterseniz oradan katkıda bulunabilirsiniz. Ve beni izlemeye devam edin. Gerçekten <laughs> vallahi billahi çok zor şartlarla böyle şey yapıyorum. Artık bazen yoruluyorum ama yapacak bir şey yok. Burada konu kimin ne içtiği değil, zararlı bir şeyin böyle ülkenin marka değerine mal edilmesi ve sanki gerçekten bizim milli içeceğimiz gibi bir kesim tarafından lanse edilmesi. Kim ne içiyorsa içsin bize ne, ama dedim ya, birileri bunu desteklerken nasıl bir vebal içine girdiğinde unutmasın. Evet, ben Alperen Şengün'e başarılarının devamını diliyorum. İnşallah Allah ona hep güzellikler nasip eder ama bir daha bir içerik üretirken acaba ben topluma ne kadar burada faydalıyım veya zararlıyım dedim ya, çok güzel bir içerik olması gereken şey maalesef içindeki sadece o kısımla bana göre işlevini tam anlamıyla yerine getiremedi. Sadece bir kesimden alkış aldı. Onlara da el sallamış oldu. Orada kaldı diyelim. Görüşmek üzere.